Anlık okuma, o anın yeniden kurulması. Ee, sizin düşünceleriniz okunabilir, kıssa okunabilir, tarihten bir olay okunabilir. Yani sürekli bana siz konuşurken akışlar geldi yine acayip acayip. Sürekli bir bilgi geliyor ama ne olduğunu çözemedim. Ya birileriyle iletişim kurmaya çalışıyor. Ee, mesela arsuz geldi, neden bilmiyorum. Arsuz, Hatay arsuz geldi kelime olarak falan. Şimdi bir anlık okuma yapacağım, bakalım neler gelecek. Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, insanlar algılamakta ve idrak etmekte zorlanıyorlar. Öylesine boş konuştuğunuzu düşünüyorlar ki onlar inan, inanmamak için kendilerini zorluyorlar. Özellikle sizlere şunu hatırlatmak isteriz. Rabbimizin sözleri kimsenin üzerinde vekil değildir. Rabbin sözleri indirilir ve alanlar ile yola revan olunur. Öncelikli olarak her birinizin şaşırmakta olduğu, şaşırmakta olduğunuz yönlerinizi bilmekteyiz. Her biriniz kendi iç dünyasında böyle bir şeyin olması için bazı şartların oluşması gerektiğini düşünüyorsunuz. Sizler Rabbimizin sözlerini tanıdığınıza emin misiniz? Zira tüm uyarıcılar Rabbin hikmetli sözlerini her dönem aynı şekilde kendi hayatlarını hiç bilmeden aktarmışlardır. Sözlerimiz öylesine değildir. Vardır aranızda görevli ruhların dahili. Sözlerin gelişiyle aydınlanır kalpleri. Söylemek gerekli. Risaletin gelişi tam da böyle olmalıydı. Sizler hikayenin hala başında olduğunuzu unutuyorsunuz. Karanlıklar geldiğinde her biriniz anlayacaksınız. Savrulup gitmeyin ve karanlıklarda kaybolmayın diye Rabbin sözleri gelmiştir. Tuhaf karşılayanlar da oluyor Eda. Mesela nasıl okuduğunu anlamaya çalışıyorlar. Onlar hala senin bir yerden bunları okuduğunu sanıyorlar. Onlara de ki, Rabbimiz yeniden mesajları ile ağını kurmakta. Ağının yeniden kurulmasına şahitlik etmekteyiz hep birlikte. Zira Rabbimize bu oldukça kolaydır. Onun ol demesiyle her şey olur. Marifet ne bendedir ne de diğer ahilerde. Marifet sadece bizlere öğütlerini seren, bilgeliğin tacını bizlere lütfeden alemlerin Rabbinedir. Söylemek isteriz ki Rabbimizin sözleri sizlere bir öğüt, bir nasihat ve rahmettir. Şifanın ondan geldiğini bildirendir. Söylemek isteriz ki özellikle hikmetli sözlerin gelişi rahatsız etmeye başladı birçok oluşumu. Sözlerin gelişi onların nefislerine ağır geldi. Dediler ki, sizin söylediğiniz şeyler üzerine mi nefsimizden vazgeçelim ya da dünyalık arzu ve isteklerimizi mi bırakalım dediler. Sizler ey ahiler, Rabbin sözlerini söylediğini, söylediğini zannedenler, riyakarlık sizin yakanızı bırakmayacak dediler. Onlara de ki Eda, işte sizler fasıkların ta kendisi.
İşte sizler alemlerin Rabbinden geleni yalanlayanların ta kendisi. Sözlerin gelişiyle birlikte artık sizler duydunuz ve işittiniz. Sözlerin gelişiyle birlikte sizler şahitlik ettiniz. Sizler artık inanıp inanmamakta özgürsünüz. Lakin perdelerinizi kaldırdığınızda hayıflanmayın diye sözlerin gelişi hasıl olmuştur yüreklere. Sözlerimiz öylesine değildir. Onlar diyorlar ki Eda, nereden okuyorsun sözleri? Ezginin ve sezginin geldiği yer neresidir diyorlar. Onlara de ki, bu sözler Rabbin katındandır. Bu sözler alemlerin Rabbinin katından sizlere indirilmektedir. Özellikle söylemek isteriz ki, bunun bir uydurma ya da kandırmacı olduğunu sananlar büyük bir hayıflanma yaşayacaktır. Zira Rabbimiz anı kuranın ta kendisidir. Küçük, küçük heyecanlarınızı görmekteyiz. Özellikle yeni gelenlerin arasında kalbindeki heyecanı hissedenler de var. Onlardan bazılarına kalemlerinin verildiğini söylemek isteriz. Rabbimize sözlerini verdiler ise yazsınlar kalemin şahitliği ile. Sözlerin gelişiyle deriz ki sizlere, töhmet altında bırakmak değildir gayemiz, lakin sözün aslını söyleyin, söyleyin deriz. Söylemek gerekli özden, kalbin derinliğinden. Yalan, yalan söylüyorsunuz ey ahiler dediler. Rabbimizin sözlerini sıradan ve basit insanlar açıklayamaz. Onun sözlerine her insan dokunamaz. Eğer böyle olmuş olacak olsaydı muhakkak ki önce bizler okurduk bu kitabı. Sizler mi okuyorsunuz bu kitabı? Onlar bir şeyi unuttular. Rabbin rahmetini unutup kişilere takıldılar. Onlara söyle Eda, Rabbimin, Rabbimin bizlere vermiş olduğu, Rabbimizin bizlere vermiş olduğu nimetlerin, nimetlerin neden verilmesini yalanlarsınız sizler? Bu sizin ziyanlarınızı arttırmaktan başka bir şeye yaramaz. Sözler kavlini, kav, kavlin, kavlin üzerine, sözler kavlin üzerine gelmektedir Rabbin katından. Kavlin, kavlin demek, kavlin demekle ne deriz sizlere? Kavlin Rabbin katından verilen sözün, verilen sözün kavme, kavme ulaştırılmasıdır. Ulaştırılmasıdır. Sözlerin keskinliği kavlin, kavlin ona, onanmasıyla, onanmasıyla gelir sizlere. Şaşırıyorlar Eda. Neden böyle şeyler okuyorsunuz, biz, okuyorsunuz bizlere diyorlar. Onlara de ki ne okuyacağımı ben de bilmiyorum. Şu an okuduklarımı ilk defa okudum. Kavlin nedir bilmezdim. Ve daha önce de böyle şeyleri okuyan biri değildim. Rabbimin sözlerine odaklandığımızda bizler ahiler. Bilmediğimiz birçok şeyi okuyabiliriz. Farklı dillerde konuşabiliriz. Zira Rabbimiz için bunlar çok çok kolaydır. Söylemek isteriz ki sizlere.
Tarumar olmuş gönüllerinizi onarın ve yüzünüzü Rab'be dönün. Muhakkak ki onun size bildirdiklerinde sizler için hayırlı bir yol gösterme vardır. Sözlerin getirisini deriz bu ara ahilere. Hem ahilere hem sizlere. Sözlerin getirisini akledin ve işaretleri alın diye iletilir hak katından selamın desturu sizlere. Çiçeklerin, çiçeklerin çoğalacağı vakitlerdesiniz. Her biriniz rengarenk olacaksınız sofranın içinde. Özellikle ahilerin hızlı bir şekilde yayılması ve özellikle Rabbin sözlerinin duyulmasının ardından karanlığın gelişini karşılayacaksınız hep birlikte. Şölenler de olacaktır Rabbin katında. Lakin önce karanlığın karşısında bir duruş gereklidir. Çiçeklerin o gün solmaya bahaneleri olmamalıdır. Zira Rabbimiz sizlerin rengarenk açmasını ister. Bazen çiçekler yorulur, bazen yollar onlara zor gelir. Taşlanmak vardır Rabbin yolunda. Kolay bir yol değildir onun yolu. Kalplerini açanlar taşları, taşları çiçek yaparlar. Sözlerimiz öylesine değildir. Teslimiyet noktasında Rabbe gidişleriniz, Rabbe gidişleriniz olur bu yolda. Teslimiyetinizi arttırdıkça algı ve idraklarınız artmaya başlar. Rabbin okulundaki ricalliğe, ricalliğe hak kazanırsınız ve Rabbin yolunda, rical olma yolunda eğitimlerinize devam edersiniz. Devamını merakla bekleyenler oldu Eda. Kavlin, kavlin açıklanması ile ne gelir başka bizlere dediler. Hükmün sizlere ulaştırılması ile birlikte söylemek isteriz ki, zarfın sizlere iletilmesi vardır. Terimleri açıklayacağımız vakitler yakındır. Lakin özellikle şunu söylemek isteriz. Bildiğiniz her şeyi unutmaz iseniz, sözcüklerin ve kafanızdaki internet bilgilerinin arasında kaybolup gidersiniz. Rabbimizin katından bildirilenler öylesine değildir ve özellikle terimlerin içerisini doldururken Rabbimizin sözlerinde kalmanızı ve özellikle onun hak sözlerini algılamanız gerekmektedir. Böyledir işte Rabbin katından serilenler. Söylemek isteriz ki Eda, yorgun olduğunu bildiğimiz için son bir şey daha söyleyelim o halde. Öf, öfkeli, öfkeli olduğunu düşünen, özellikle sinirli biri olduğunu düşünenler de var. Onlar dediler ki, Rabbin uyarıcıları sinirli midir, öfkeli midir? Onlar böyle şeyler mi söyler dediler. Onlara de ki, niyetleri bilen alemlerin Rabbidir. Riyakarlar sizlere tatlı mı gelir? Sözlerin getirisini akletmez de niyetleri görmeyişlerinizin kusurlarını mı ararsınız sizler? Sözlerimizi alan almıştır. Kendisine deriz ki, Rabbimizin sözlerine şahitlik etmediğin halde nedir bu hüküm verişlerin, nedir bu kibrin? Sözlerin gelişi sıradan bir kadının dilinden geldiğinde sana ağır mı geldi nefsine, nefsine bu dava? Sözler vaktin, vaktin gelişiyle birlikte zuhur edecektir. Ünzilenin gelişini bekleyenlere de de ki, kıyamet geldiğinde serilecek, serilecek önünüze, önünüze seccadeler. Seccadenin de hak katında vardır bir anlamı. Gayretin getirisiyle terimleri öğretiriz ahilere. Sözlerin ilerisinde söylemek isteriz ki, Maide'nin selamı ile şöleni kabul edenlere de ki, karanlıklar geldiğinde üzülmeyin diye, ölümleri bir son bilmeyin diye, karanlıklara kapılanlardan olmayın diye serildi yine Rabbin katından sizlere vaziyetin hali vuku ile. Tarumar olmuş gönüllerini onaranlara selam olsun. Selam olsun şahitliğin getirisini kalbinde hissedenlere. Selam olsun bunlar Rabbin katından bildirilmiştir diyenlere. Selamın desturu ile akşamınızın, akşamınızın hayırlara vesile olmasını dileriz. Bu arada böyle garip garip şeyler geliyor, hayır olsun. Kav, kavlin mi, kavlen mi bir şey okutturdular, onu bilmiyorum. Talat abinin bir fikri var mı bilmiyorum.
Kavil, şöyle kavilleşmek, yani e, Rabbimizin katında dünyadaki okula gelmeden önce aslında misak, ahd, yemin diye üç kavram biliyorum Kur'an'da.
Hükmün indirilmesi dediler galiba, değil mi Talat abi? Tabii.
Evet, yani e, aslında tam kuşatamadım, açık söyleyeyim. Kavil, yani şöyle, e, şöyle olursa böyle olur gibi bir kavilleşme var. Mesela diyelim ki Filiz'e diyorum ki, işte Filiz diyelim benim ev sahibinin e, şey, ev sahibi benim, kiracı da Filiz. İşte aylık ödemeni düzenli yapmazsan sana işte e, evi tahliye edersin gibi. Tahliye taahhütnamesi gibi düşün. Tamam mı? Kavilleşme, yani karşılıklı kabul ettiğin e, sözleşmeler. Sözleşmenin bir nevi gibi tefekkür ettim. Demek ki e, şöyle döngüler, yani bireysel döngüler olduğu gibi toplumsal döngüler olduğunu da tefekkür ediyorum. İşte bu toplumsal döngülerde e, belli bir noktaya ulaşınca demek ki e, yeni bir yaratım gerçekleşiyor. Yani e, her ulaştığın e, sonuçta farklı bir yaratım gibi tefekkür ettim. Allah razı olsun.
Neyse, öğreniriz herhalde yakında Talat abi. Ee, zaten bildiğiniz şey ama sözde yani uygun hüküm belli bir zamandan sonra geliyor biliyorsunuz sizler de hani bazı uyarılardan sonra hüküm geliyor ve bize bildiriliyor. Ve bir zarftan da bahsediliyordu ama bunun ne olduğunu da açıklayacaklarmış. Evet, zarf geliyor. O zarfı bize iletiyorlar. Bunu da biliyoruz. Ee, öğreneceğiz bakalım. Daha neler neler öğreneceğiz Rabbimizden.
Şimdi